İzmir Sürücü Kursları Derneği açılması muhtemel eğitime yeniden başlayacaksınız.
Kursları Derneği
Nasıl?
söz gelimi bir sınıfın kontenjanı 20 kişi ise şu an biz genel yok, oturma değil ya, ayakta o sadece arkada bir
Ben Demirören Haber Ajansı muhabiriyim. Nevra Arda'dan aldım numaranızı. Uygun muydunuz?
1 Haziran itibariyle eğitimlerimizin tekrar başlamasını öngörüyoruz ve bu yönde tabii ki de önce sağlık diyoruz. Bilim Kurulu'nun kurumlarımıza ve bakanlığımıza yapmış olduğu açıklamalar doğrultusunda 1 Haziran'da başlamayı bekliyoruz. 1 Haziran'a kadar hazırlık dönemlerimiz şöyle, tabii ki de artık eskisi gibi olmayacak. Nasıl eskisi gibi olmayacak? Kurumlarımızda da bir sosyal mesafe anlayışı geldi. Sınıflarımızda dersliklerimiz 20'şer kişilikken 10'ar kişiye yarı yarıya sosyal mesafeyi koruyacak şekilde düzenleyeceğiz dersliklerimizi. Dersliklerimizin girişinde dezenfektanlar vereceğiz. Kursiyerlerimiz maskesiz ya da eldivensiz kurumlarımıza eğitimlere geldikleri zaman kendisine eldiven ve maske temin edeceğiz. Ve derse girerlerken hepsinin temassız bir şekilde ateşlerini ölçüp bakıp ona göre ders ve eğitime kendilerini dahil edeceğiz.
Olur, olur, o da olur. Hı hı. Evet. Tamam. Yani evet.
Araçlarımızın bagajında daha önceden, bu süreçler önceki normalde her aracın bagajında bulunması gereken standart ekipmanlarımız var. Nedir bunlar? İşte trafik seti, reflektör, ilk yardım çantası, yangın tüpü, kiriko, istepne, bijon anahtarı gibi ekipmanlarımız bulunuyor ve sınavda bunları sınav komisyonlarımız öğrencilerimizden istiyordu. Artık buna ek olarak tabii ki sınavda bunlar sorulmayacak ama sağlık açısından bulunduracağımız şeyler hijyen kiti adı altında yeni bir hijyen kiti oluşturduk. Herhangi bir enfekte olmaması için direksiyon, vites kolu, el freni, sinyal kolları gibi kaplamak üzere streç film bulunmakta ve öğrenci derse başlamadan önce tıpkı teori eğitimlerde olduğu gibi usta öğretici tarafından ateş ölçerle kendisinin ateşi ölçülüp ders ve eğitimlerine o şekilde başlıyoruz.
Yani evet. Hani orada yani yine bir şey bindirmeyi. Şimdi size işte.